Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu video çok ilginç bir video olacak. Ee, en azından benim için çok ilginç bir video olacak. Çünkü uzun zamandır anlatmak istediğim şeyler bunlar. Ee, uzun zamandır bahsetmek istediğim şeyler ve, e, ve, ve yapıyorum şu an. Ee, bundan dolayı büyük bir mutluluk duyuyorum. Ama ve lakin izleyicinin ilgisini çeker mi? Orasını bilemem. Ama ve lakin benim için çok ilginç konular bunlar. Bugün bahsetmek istediğim mevzu aslında tarihin tam olarak bize ne anlatmak istediği hakkındaydı. Yani e, tarih bizimle sürekli konuşan, sürekli iletişim kuran, sürekli bir şeyler anlatmaya çalışan bir e, olgu. Ama biz insanlık olarak e, dinlememeye devam eden, sağırı oynayan, dilsiz oynayan tarafız. Ama tarih her gün ve her gün bize bir şeyleri anlatmaya, bize bir şeyleri ispatlamaya devam ediyor. Bazen bağırarak yapıyor bunu. Ve biz hala, büyük çoğunluğumuz hala anlamamaya devam ediyoruz. Dersler almamaya devam ediyoruz. Birinci ders almadığımız konu politikacılar hakkında. Hala oy vermeye devam ediyoruz mesela. Hala oy vererek kurtulacağımızı zannediyoruz. Hala oy verdiğimiz zaman sorunların hepsinden arınacağımızı zannediyoruz. Ama ve lakin sorunlar katlanarak artıyor. Yani bir gün diğer günden daha berbat oluyor. Çok ilginç. Halbuki pozitivizm öngörmüştü ki bir gün diğerinden, yani bugün dünden çok daha iyi olacak. Yarın bugünden çok daha iyi olacak. Biz sürekli olarak ilerleyeceğiz. Ama ve lakin böyle olmuyor. Yani insanlık sürekli olarak ilerlemiyor. Teknolojik anlamda ilerliyor gibi gözükebilir ama o konuda bile e, aslında ilerlemiyor. Yani e, sürekli bir ilerleme aslında bir hayal gibi. İnsanlığın sürekli kurduğu bir hayal gibi. Asla ulaşamadığı bir hayal gibi. Politikacı konusunda da böyle. Yani yıl iki bin yirmi beş ama hala büyük bir acı çekiyoruz bundan. E, politikacılar ve onların seçimleri, onların davranışları, onların kararları bize acı veriyor. Onların aptallığı bize acı vermeye devam ediyor. İkincisi, ikincisi de din adamlarıyla alakalı aslında. Yıllardır din adamlarına güvenmeye devam ediyoruz ve birçoğumuz için birçok din adamı Tanrı ile aramızdaki bir e, ne denebilir, bir aracı gibi. Aslında insanlığın büyük oranda yaptığı şey bu. E, yani din adamını bir aracı olarak kullanmak. Tanrı'yla olan iletişiminde bir aracı olarak e, düşünmek, kurgulamak. Bazen e, insanların büyük çoğunluğu e, sıkıntıya düştüklerinde e, din adamlarına başvuruyorlar. Yani bazen Tanrı'nın kendisini unutup din adamlarına odaklanıyorlar. Bu Türkiye'de çok olan bir şey. Dünyada da oluyor. Yani tarikatlar bence, tarikatların temel çıkış noktası da belki bu. Yani, yani bir din adamına çok bağlanmaktan, bazen yani din adamının mistisizmine çok kapılmaktan kaynaklanıyor gibi. Ve bunun acılarını çok yaşadık. Yani Orta Çağ'da, değil mi? Yani insanlık olarak yaşadık. Yani Türkler olarak değil ama Orta Çağ'da kilise zulmünü biliyoruz. Bugün din adamları bize belli oranlarda suffering vermeye, acı vermeye devam ediyorlar. Biz sadece bunu E, bazen göremiyoruz. Bazen e, kör taklidi yapıyoruz. E, ama ve lakin e, din adamları, eğer biraz tarihe inerseniz din adamları çoğunlukla ezenlerle beraber olmuşlardır. Yani ezilenlerle değil de ezenlerle beraber olmuşlardır. Ben mesela bir din adamının asgari ücret hakkında konuştuğunu görmemişimdir. Yani veya mesela bazı kritik durumlarda, insanların acı çektiği durumlarda konuştuğunu görmemişimdir mesela. Yani son zamanlarda savaş hakkında konuşan din adamı göremezsiniz mesela. İnsanın acıları üzerine konuşan din adamları göremezsiniz. Çok ilginç. İnsanların sorunları üzerine e, konuşan din adamları pek göremezsiniz. Bugünün din adamları pek bunlar üzerine konuşmazlar. E, geçmişte de konuşmadılar aslında. Ve konuşmamaya devam ediyorlar. Bence e, insanın yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi buydu tarihte. Yani din adamlarına fazla güvenmek. E, Tanrı'yla e, arasına din adamlarını çok koymak. E, onları daima bir aracı olarak e, görmek. Üçüncü olarak da bir savaşımız var. Hala bir savaşımız devam ediyor. E, tabii Ukrayna ile Rusya arasındaki savaştan veya Filistin'den bahsetmiyorum. Bir savaş var. Ve hala devam ediyor. Bizle doğa arasında devam eden bir savaş. Tarihte bunun alanı. Biz hala doğayla savaşmaya devam ediyoruz. Hala doğayı ele geçirmeye çalışmaya devam ediyoruz. Hala doğanın e, ekonomik olarak sömürülecek, ekonomik olarak kazanç sağlanacak bir alan olduğunu düşünüyoruz. Ama e, bugün climate change ile beraber, yani iklim değişikliğiyle beraber bunun bize ne kadar olumsuz yönde döndüğünü görebiliyoruzdur sanırım. Yani sürekli bir savaşımız, doğayı kontrol etme çabamız hala devam ediyor. Ona karşı olan mücadelemiz hala devam ediyor. Ve çok ilginç, tarihe baktığınız zaman doğayı kim savunmuşsa yok edildiğini görürsünüz. Mesela e, Kızılderililer değil mi? Yani çok doğayla iç içe bir topluluktur. Ve süre içerisinde yok edilmişler. E, veya mesela Mayalar, İnkalar yine doğayla çok iç içe topluluklardır ama yok edilmişlerdir. Mesela e, ideolojilerin, tabii seksenlerden sonrasında, doksanlardan sonrasında Green hareketinden bahsetmiyorum. Ama ondan önce e, ideolojilerin ne kadar doğaya e, sırt döndüğünü yine e, görüyorsunuz. Son zamanlarda bir e, Green Movement, bir yeşil hareketi var. Ama ve lakin ne kadar yeterli veya ne kadar doğru noktalara parmak basıyor veya basalarda ne kadar çok umursanıyorlar politikacılar tarafından tartışmalı. Mesela din adamların yine doğa üzerine konuştuğunu pek göremezsiniz. Ağaç katliamları üzerine konuştuğunu göremezsiniz mesela. Veya toplumu e, doğa konusunda bilinçlendirdiklerini göremezsiniz. Herhangi bir hutbede bundan bahsedildiğini görebilir misiniz? Veya herhangi bir kilisede bundan bahsedildiğini görebilir misiniz? Göremezsiniz. Veya bugün mesela birçok Yahudi bilim adamı yani bu katliamlara karşı ses çıkarmışlar mıdır? Çok küçük bir kısmı. Yani Siyonizme karşı bir ses çıkarmış mıdır mesela? Yani çok ilginç. Politika, politikacılar, e, din adamları ve doğayla olan savaşımız, süregelen savaşımız.